Tamam hadi. İyi yolculuklar.
İnince ararım. Hadi sen.
Salak. Gerizekalı. Bir öpmedi bile giderken. Öküz. Öküz.
Aşkım.
Ne?
Şeyi...
Ne unuttun?
Şey kız, e, şey söylemeyi unuttum sana. Ben biliyorsun havaalanına girerken telefonumu kapatıyorum. Sonra ararsan bana ulaşamazsın, merak etme, tamam mı?
Tamam oldu. Tamam Ozan.
İnince ararım ben seni, tamam mı?
Tamam Ozan, inanca ararsın ya.
Hadi. Hadi canım.
Allah'ım ya çocuk gibi sevgililer gününe takılmak istemiyorum ama yani bu da birazcık fazla yani. Yine öpmeyi unutuyor.
Ya ben ne hıyarım ya.
Evet öylesin ama ne yapalım?
Aşkım anahtarımı almadan gidiyorum ya. Anahtarımı unutmuşum ya. Tamam. Hadi inince ararım ben seni.
Bu kadar yıldan sonra böyle olunuyor demek ki. Bu kadar yıldan sonra böyle olunuyor demek ki. Demek ki sevgililer günü unutmak bir tarafa, öpmeler de unutuluyor.
Bir şey mi söyledin arkamdan?
Bir şey söylemedim Ozan. Bir şey söylemedim. Tam bir şey yapmıyorsun git. Gösterip gösterip vermiyorsun zaten hadi.
Ne niye kızdı? Ne yaptım ben ya?
Ya ne yapmadın? Ne yaptın, ne yaptın, ne yapmadın? Bir öp, öpmüyorsun bile giderken.
Aa aşkım vallahi çok özledim. Uçağa yetişmenin telaşından unuttum sevgilim.
Evet ay tamam o tavuk öpüyorsun. Sonra da sevgililer gününü unuttum. Sevgililer gününü unuttum tamam ya. Üf. Hadi ne?
İşte tamam. Hadi öpeyim gel.
Ay hayır.
Vallahi hadi.
Ay tamam bu kadar olmaz. O öküzden sonra gelen daha büyük bir hayvansın yani.
Ya hadi be gidiyorum vallahi bak sonra şey olur. Üzülürsün vallahi.
Allah korusun.
Bak bak. Aşkım. Hadi. İnince arayacağım tamam mı? Hı, tamam. Hı, hadi. Başka bir şey unuttun mu? Hı, hı, hı. Hı, hadi hadi. Hadi.
Hadi bana Allah kavuştursun.